Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tane kulaklık standı yapacağız. Gerekli malzemeler nelerdir? Yani kulaklık standımızın hem altında hem üstünde ahşabımız gerekiyor. Bunu bağlayan bir mil gerekiyor. Milin iki tarafına da dişli açılmış olması gerekiyor. Bu mili ahşabımızı sabitlemek için ara bir tane aparat gerekiyor. Hadi malzemelerimizi hazırlayalım. Malzemelerimizi hazırladık. Öncelikle şu görmüş olduğunuz ahşabı almadım. Daha önceki projelerimde almıştım. 4'e 4, 3 metre boyunda satılıyor. İthal malzeme. Hiç hatırlamıyorsam fiyatı 30 lira gibi bir şey olması gerekiyordu. Milimizi aldık. Milimizi dişli açtırdık tornacıda. Ahşaba monte bir aparat aldım. Ben buna kılavuzluk diyorum ama bunu tabi sanayide adı farklı olabilir. Şu şekilde ahşabımıza monte edeceğiz. Ve hiçbir şekilde kayma, sarsıntı olmayacak. Ve bu da bizim işimize gelecek. Alt malzememizi de almadık. Bu bizim kulaklık standımızın temeli. Bu temeli ben nereden aldım veya nasıl yaptım? Bunu ben paletten söktüm. Paletin ortasındaki kalın kütükleri öncelikle birer santim şeklinde kesip güzel bir zımpara yaptım. Bunu neden yapım aşamalarını göstermedim? Çok çok uzadı uzadıya bir video yapmak istemedim. Hani kısa ve öz bir şekilde anlatmak istedim. İlerleyen videolarımda daha detaylı bir şekilde sizlere göstereceğim. Şu an malzemelerimizi hazırladık. İlk başta elimizde şu şekilde bir ahşap vardı. Kalın dişli bir zımpara kullandım. Ve şu şekle getirdim. Gördüğünüz gibi şöyle kulaklığımızın duracağı bir kavis verdim. Elimde iki tane tahta getirdim. Bunun sebebi herhangi bir delik açarken masaya zarar vermemek için. Kalemimizle alt ahşabımızı ortalayarak bir işaret koyuyoruz. 8 milimetrelik matkap ucumuzla deliyoruz. Almış olduğumuz ürünü açmış olduğumuz deliğin içerisine 8 milimetrelik alyanımızla sabitliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi içerisine monte etmiş bulunmaktayız. Sonra pafta attırdığımız, yani diş açtırdığımız milimizi içerisine sabitliyoruz. Şu ürünümüzün birazcık baş kısmına daha yakın bir şekilde delik açacağız. Deliğimizi açtık ve ara aparatımızı ara şekle monte edeceğiz. Aparatımızı 0-0 bir şekilde monte etmiş bulunmaktayız ve bunu milimize sabitliyoruz. Sadece milimize ince bir boya atarak bu kulaklık standını yapmış bulunmaktayız.
Kulaklık standımız bitti. Ben burada hangi malzemeleri kullandım, ne kadar yaptırdım, bunlardan bahsedeceğim. İlk başta ahşaba para vermedim. Daha önceden bende olduğundan dolayı. Milimize 5 lira para verdim. Pafta attırmaya, yani diş açtırmaya 20 lira ücret verdim. Sprey boyamız 30 lira. O ara aparatlarımız 5 lira. Yani toplamda 60 liraya mal oldu. Ama tabii ki de burada ben 30 lirayı hiç saymıyorum. Çünkü spreyimizi yani çok az bir şekilde kullandık ve tekrardan kullanacağız. Bundan dolayı kulaklık standımızı ben sadece 30 liraya mal olmuş gözüyle bakıyorum. Öncelikle sprey konusunda ben Akçalı'nın 902 alüminyum modelini kullandım. Şu şekilde size gösteriyorum. Bunun sebebi sanki orijinalden kurulmuş gibi bir parlaklık sağlıyor. Bundan dolayı Akçalı'yı tercih ediyorum. Vernik atmak isteyenler vernik atabilir. Koyu veya şeffaf bir şekilde cam vernik olur. Ondan sonra gemi verniği olur. Bu şekilde vernikleri kullanabilirsiniz. Ben sade olmasını, o ahşap kokusunun hani gelmesini istediğimden dolayı bu şekilde bir ürün tercih ettim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup videomu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim.